Evet. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalım var. İsmail Tırık YouTube kanalına abone olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum, biliyorum. Kısa videolarımızın kalitesiz ama uzun videolarımızın biraz daha bin seksen H D'de izleyebileceğinizin farkındayım ama ileriki zamanlarda daha böyle Nikon e, markalı kameralar almaya çalışacağız. Bu da elli yüz bin T L olursa tabii kanalımıza masraf yapacağız. Daha güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Profesyonel olacağız arkadaşlar. elli milyon sıfır görüntülenmesi on T L kazandırtırıyor arkadaşlar. Biz uzun videolardan bulacağız parayı. Onun için buradan uzun videolarıma bol bol izleme desteği, yorum desteği, beğeni desteği yaparsanız biz de bu işi biraz daha heves ederiz arkadaşlar. dört yıldan beri YouTuber'luk yapıyorum. Ee, bugünlerde artık ilerlemeye başladık. Ee, bir depremde biliyorsunuz e, çok acı kaybımız olduğu için videolar atmadım, saygı duydum. İnsanlar acı çekerken ben video yapmak istemedim. Buradan aynı şekilde savaşlarda da bakın oyun videoları yapıyordum. Oynamıyorum. Onlara dikkat ediyorum. Çünkü insanların acısı varken ben burada eğlenceli videolar yapamam ama şimdi artık normale döneceğiz arkadaşlar, mecbur. Çünkü e, insanlar artık bizden e, video bekliyorlar, içerik bekliyorlar arkadaşlar. Buradan İsmail Tırık YouTube kanalına e, destek verirseniz arkadaşlar kanalımıza yani yüz elli iki yüz bin T L'ye kadar daha masraflar yapacağız arkadaşlar. Bugün video içerik üretmek çok zor. Yarın bugün ileride editörler bulacağım kendim arkadaşlar. Videolarımı yani onlar editörler ayarlayacak. E, amatörden profesyonele geçme zamanımız geldi, geçiyor artık. Onun için buradan bol bol izleme, yorum desteği yapın arkadaşlar. Burada video çekmek de böyle şeydir, e, tecrübe gerektirir. Çünkü gelişi güzel videolar yapmıyoruz biz artık. Bunlar trol kayıkları arkadaşlar. Şunlar görmüş olduğunuz büyük kayık. Şunların hepsi trol kayığı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gırgır kayığı. Bunlar çinokoptur, mezgittir, istavrittir, dip balığı olan arkadaşlar. Sizin sofralarınıza gelen barbun balığıdır. Kalkan balığıdır arkadaşlar. Onları tutan kayıklarımız. Bunlar da en büyük büyük balıkları. Orkinos'tur vesaire. Efendime söyleyeyim gene çinokoptur, hamsidir, tamam mı? Yüklü yüklü. İstavrittir, karışık gelebilir. Ee, farklı farklı balıkların, e, büyük balıkların tutmuş olduğu büyük gırgır kayığıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Yani e, denizcilerimizin hepsine buradan saygı ve selamla hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayatlarına sağlık diyorum. Bu insanlarımız ne zorluklarla bu denizin içerisinde sabahtan akşama kadar küçük kayıklarda suyun içerisinde elleri. Adamların hiç çıkmıyor balığın bol olduğu zamanlarda. Bu gırgırlar biraz daha rahat ama bu da otuz kişi tayfayla, Tirollarda beş kişi tayfayla, bir kaptan dört kişi kışta olmak şartıyla çalışan. Gırgır'da da arkadaşlar otuz kişi mürettebatla büyük ağı serip e, Çalışan bir büyük balıkçı kayığımız. En büyüğü bu arkadaşlar. Bunda aşağı yukarı yarım futbol sahası kadar büyüklüğünde ağ seriyor. Bizimkinlerde de işte e, çeyrek halı saha kadar bir ağ seriyoruz. Biz çekme kürüme gidiyoruz. Bunlar botla düşürüp ağı e, toplama yapıyorlar. Arkalarında bunların kamyon kadar iki tane bot oluyor. Öyle diyelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, şu da bizim karşıda görmüş olduğumuz orta su çeken kayığımız. Bu da Özgür tek başına büyük torbasıyla kayığını çekiyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yarına hazırlık yapıyorlar. Yarın hava esmezse, nasip olursa denize çıkacağız. Bugün denize çıkamadık arkadaşlar. Bugün hava esiyor yine. Şöyle bakın çalışan arkadaşlar var karşıda arkadaşlar. Şöyle dışarıda çalışan arkadaşlarımız var. Hepsi ayrı ayrı tabii ki tayfalarımızın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle liman ağzında göstereyim. Burada hiç kayık yoktu arkadaşlar ben geldiğim günden beri. Şimdi kayık doldu buralar ama olsun. Herkesin nasibini, rızkını kovalıyor. Herkesin tutmuş olduğu balık kendini arkadaşlar. Herkes rızkını kovalıyor bir şekilde. Balık neredeyse bunlar oraya giderler arkadaşlar. Tirollar da Sinop tarafından bu tarafta dip balıkçılığı yaparlar. Bu şekilde gider arkadaşlar kayıklarımız. Ee, bu şekilde ekip hummalı bir şekilde çalışma yapıyor. Şu dipte e, suyu kürüyor arkadaşlar. Görmüş olduğumuz kapıları atıyoruz. Ağımızı açtığı zaman kapı aşağıda çalışmalar yapıyor. Buradan daha çok e, bilgili şeylerimiz olacak arkadaşlar. İsmail Tırık biliyorsunuz hızlı bir şekilde büyüyen bir kanal oldu. bin beş yüz abone ile arkadaşlar bir yılda yaklaşık bir e, sekiz yüz abone topladık. Buna da şükür. E, abone olup sizler abone olup beni beğenip yorum, güzel yorumlar arkadaşlar. Bazıları gevşek yorumlar yapıyor. Üzülüyoruz. Biz de insanız sonuçta. Ama onlara da bir şey demiyorum. Yani siz anladınız. Onlar da e, ailesinin bir suçu yok. Kendi eşeklikleri diyorum ben. Yetiştiren ailesinin bir suçu yok. Kendi eşeklikleri diyorum. Onun için arkadaşlar kanalımıza e, iki yüz üç yüz masraf edeceğiz. üç yüz bin T L'lerden bahsediyoruz. Daha da büyük paralara masraf edeceğiz ama kanalımızın e, hızlı bir şekilde büyümesi gerekiyor. Burada sizlerin desteğiyle olacak. Buradan bana destek olursanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Seviniyorum güzel yorumlarınızda. Zor arkadaşlar. E, denizcilik gerçekten zor. Hadi ben bir iki yıl çalışabilirim, çalışmayabilirim. Benim tercihim. İlk geldiğim gün arkadaşlar e, sabahtan akşamlara kadar kustum güvertede. Denizci olarak bir ilkimdir belki. Yani hem yoruyor deniz insanı. Hiç çalışmasan bile o dalgalarda yoruluyorsun arkadaşlar. Çok şiddetli hava koşullarında çalışıyoruz. Yani her türlü tehlikeler var. Her türlü balıkçılarda ölenler var arkadaşlar. Onun için balıkçılarımıza çok saygı gösterelim arkadaşlar. O sofralarınızda yemiş olduğunuz balıklar Bu adamların zorlu mücadeleleriyle yani sabahtan akşama kadar on birlere kadar gece çalışıyorlar. Elleri soğuk suyun içerisinde. Bir de balığımız e, tazeliğini koruması için buzla düzenleme, güzelleştirme yapıyorlar balıklara. Yani bu adamların hakkı kesinlikle yenmez arkadaşlar. Tamamen aldıkları kazançlara helaldir. Buradan tüm balıkçılarımıza sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar. Buradan e, tüm eş dost akrabalarıma sesleniyorum. Yani insanlar bizi koca reis yaptı bakın. Burada çalışma azimle sabrettik, e, şey yaptık. Adamlar salmıyorlar beni. Sağ olsunlar. Adamlar mal sahibiyken koca reis, yani kayığın bütün sorumluluğu bende arkadaşlar. Koca reis seçtiler arkadaşlar beni aralarında. Beni de salmıyorlar bundan sonra. Artık diyorlar ölümüne kankayız, beraberiz. Denizlerdeyiz. Ama bakalım her şey nasip kısmet arkadaşlar. Ne zamana kadar, nereye kadar dayanabileceğiz? Ben elimden geldiği kadar zorlukları atlattım, başardım. Ayakta kalma gücüne nasip oldu bize o şeref. Kaldık, mücadelemizi yaptık. Yıkılmadım, yatmadım, düşmedim. Yani insan o kadar yoruyor ki şu deniz. Çok yoruyor arkadaşlar. Hiç çalışmasanız bile o sallantılar yoruyor. Sarhoş ediyor sizi, böyle fır fır kafanız dönüyor. Ve ben de bu denizlerde, denizlerde kusup kusup da ayakta kalan tek adamım diye, herhalde bunu bütün denizciler bilir. Tek adamım diye övünüyoruz bakalım. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Bütün denizcilerimize selamun aleyküm. Bütün eşe dosta, cümle cihana selamun aleyküm diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi desteklerseniz çok mutlu oluyoruz. Onun için buradan herkese sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Daha kaliteli içeriklerimiz gelecek. dokuz dakikaya dolduralım bari. O kadar videonun içeriğiyle uğraştık. Bakın şimdi gırgır kayığımız, gırgır kayığımızın yanındaki trol kayığımız çalıştı herhalde. Şu an seçemiyorum arkadaşlar. Ama gırgır da gırgır yani. Ben Orkinos'a gittim arkadaşlar iki bin beşte. Benim de bir yıllık tecrübem var ama elim iğne falan tutuyor. Merhameti ilk gittiğimde öğrenmiştim. Mantar örüyorum arkadaşlar. Yani bu işi aşkla yapıyorum. Seviyorum yani denizciliği. üç senede, yirmi sene sonra geldim gene denize. Ee, gene de tecrübelerimiz var. Yani e, denizlerden korkmayın arkadaşlar. Çalışmaya herkesi beklerim. E, zorluklar içerisinde duşumuzu alıyoruz, şey yapıyoruz ama arkadaşlar değer. Deniz e, güzel günleri de oluyor. E, havanın esmediği günler de oluyor ama eliniz suyun içinde gene, soğuk suyun içerisinde. Deniz güzeldir arkadaşlar. Denizden korkmayın. Acılarımız olsa da e, denizi yaşamak her zaman iyidir arkadaşlar. Ne yapalım? Ecelin e, ölüme korkunun bir faydası yok diyorum ben. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Onun için Bol bol denizlere gelin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. O Seda Sayan'ın programıydı. Yani içerikler e, güzelleşecek arkadaşlar. Profesyonel e, Nikon kamera alacağım. Bayağı bunlar da büyük paralar. Yani güzel e, mangal ızgara videolarımız gelecek. Bunlar hep masraf arkadaşlar. Bizim şu an o masraflara gücümüz yetmiyor. Onun için daha sonra e, videolarımız kaliteli gelmeye başlayacak. E, telefonumuzu değiştireceğiz ilk başta. Ondan sonra Nikon kamera alacağım arkadaşlar. yetmiş, seksen, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin neyse. Kanalımızı büyüteceğiz. E, ondan sonra editörler bulacağım kendime arkadaşlar. Yardımcı ekip arkadaşları bulacağım. Kanalımızı daha da ileriye taşıyacağız. Buradan hepinizi seviyorum arkadaşlar. Herkese sevgi.